Herkese merhaba, ismim Burak. Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bu bölümü tercih etmek isteyen arkadaşlara birkaç bir şeyler de söylemek istiyorum. Ee, bölümümüze geldiğiniz zaman e, hocalarımız bizimle gayet ilgileniyorlar. E, bildikleri şeyleri bize aktarmaktan keyif duyduklarını hissediyorum ben. Ve bize e, sadece ders konusunda değil de her anlamda eşlik ediyorlar. Ve bilgilenmemiz için bizlere konferanslar düzenliyorlar, gezilere götürüyorlar. E, ellerinden gelen her türlü katkıyı sağlamaya çalışıyorlar. E, bölümümüzü okuduktan sonra e, iş imkanı oldukça fazla. Çünkü e, özel sektör ve kamu kurumları olmak üzere birçok alanda e, lojistikçiye ihtiyaçları var. Ve biz de bunun eğitimini alıp da bir yere başvuru yaptığımız zaman e, yani gönül rahatlığıyla bizi işe kabul edeceklerini düşünüyorum ben. Bölümümüze gelmek isteyen arkadaşlar da gönül rahatlığıyla gelebilirler. Biz burada e, hocalarımız ve biz öğrenciler olmak üzere siz yeni gelen arkadaşlara e, güler yüzlülükle karşılayacağız ve her türlü anlamda yardımcı olacağız. Umarım sizi doğru anlamda bilgilendirmişimdir. Umarım ufkunuzu açmışımdır. Teşekkür ederim. İyi günler.